İyisiniz.
İyiyim, teşekkürler.
Birazdan çıkaracağım.
Elinize sağlık.
Birazdan çıkar. Nereden geliyordunuz?
Valla e, Antalya'da ikamet ediyorum hocam.
Ama Van'dan geldim.
Ama Van'dan ilk müdahale Van'da oldu. İzne gitmiştim.
İzne gittiniz bir idrar retansiyonu dediğimiz. Kaldınız idrarı yapamadınız.
Orada kaldım.
Eyvah diye.
Acil müdahale orada oldu. Oradan Antalya, oradan sizi bulana kadar biraz uğraştık. Sizi bulduk geldik çok şükür.
Bir takım talihsizlikler oldu tabii.
Aynen.
Sonda takarken biraz acemi birine rastladınız. Daha sonra üroloji bölümünde, bölümlerinde takılamadı. Karından sonda takıldı.
Aynen.
Biz onu çıkardık. Normal yoldan sondayı taktık.
Aynen, aynen.
Normal yoldan solda, sonda hem de idrar kanallarının iyileşmesini hızlandıracak. Bir de prostat sıkıntısı vardı.
Aynen.
Prostat embolizasyonunu gerçekleştirdik. İşlem de çok güzel oldu.
İnşallah güzel olacak hocam.
Çok da uzun da sürmedi. Bizi de yormadınız. Siz de çok uyumlu birisiniz. Ee, yaklaşık bir buçuk saat falan sürdü mü? Toplam.
Yani tam olmadı hocam. Bir, bir buçuk saat yaklaşık bir buçuk saat.
Çünkü e, embolizasyon uzun sürmedi.
Evet.
Biraz e, sonda çok dikkatli ilerlemek zorundaydık.
Sonda evet.
Çünkü idrar kanalımız zedelenmişti daha önce.
Yani şişten yapmışlar daha önce.
Pekala şimdi e, bugün geldiniz. Ayağınıza sağlık. Uğurlayacağız inşallah.
Çok teşekkür ederiz hocam.
İyi haberlerimizde de karşılaşacağız sizin.
Elinize sağlık.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Güler yüzünüz, ilginiz için. Çok memnun
Çok sağ
İyi baş,
olduk.
olun.
iyi
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
başladı, iyi de gidiyor.
Çok sağ olun.
Süreç iyi ilerledi.
Antalya'ya gidiyorsunuz. Ben de gideceğim. İnşallah orada
İnşallah.
Orada inşallah haberleşiriz.
karşılaşırız. Hadi bakalım.
Misafir olmanızı isteriz hocam.
Gene bir durum olduğu zaman dediğim gibi yani Gürkan Bey'in telefonu her zaman açık.
Çok memnun oldum.